Selamlar, nasılsınız? Yine çarları bir araya topladım. İşte şamanımı, çocuklarımın isminde olan karakterlerimi, kasa çarımı vesaire. Topladım yine buraya. Arkadaşlar bu yeni bir video olacak ama bu bir veda videosu. Oyunu bırakmıyorum. YouTube'un son videosu olacak. Beceremedik. Yani 2 ayda bir yere varamadık. Hani bir arpa boyu kadar bile ilerleyemedik. Bunun sorun yani tamamıyla suçlusu benim. Beceremedim. Size güzel içerikler izletemedim. Yani keşke izletebilseydim ama 61 levelde yapabileceğim en iyi şekilde bir şeyler yapmaya çalıştım. Yani onun dışında pazarda da çok çok güzel ilerledik. 2 ay önce 15 won'la başladığımız pazar maceramıza şu an yani itemlerle birlikte 1000 won'un üzerindeyiz şu an. Yani fazla daha ne konuşuluyor bilmiyorum. Dediğim gibi bugüne kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bilip bilmeden birinizi kırdığımı düşünmüyorum. Eğer kırdıysam da kusuruma bakmayın lütfen. Dediğim gibi oynamaya devam edeceğim. Yani oyuna devam edeceğim. Ama video bu son video. Tamamıyla bir veda videosu. Yani onun dışında daha ne ekleyebilirim bu konuşmaya? Yani dediğim gibi aslında içerik üretememe sebebim hem çarımın 61 level olması hem de benim vaktimin kısıtlı olması. Yeri geliyor ben bir telefon geliyor bana. Bırakın şeyi değiştirmeyi, ülke değiştiriyorum ben. Ve böyle de olunca oyuna vakit ayıramıyorum. Hani bir çar yapayım artık 120 level, 150 level işte artık neyse max level. Hani yapayım diyorum ama vaktim yok. Hani öyle bir çarla ilgilenmek için de vakit gerekiyor. Bende de o yok. Ben yine eski rutin oyun şeklime döneceğim. Hani yine kendi kendime takılacağım. Kimseye sataşmadan. Zaten şu anda da sataşmıyorum. Sataşmadan devam edeceğiz. Yani belki ileride kararım değişir mi değişmez mi bilmiyorum ama dediğim gibi beceremediğim için YouTube'a ara vereceğim. Daha doğrusu aynen ara vereceğim diyeyim. Ya belki ileride karşınıza 120 level şampiyon olarak çıkarım. Belki yine 61 olarak çıkarım. Belki üzerimizde bu sefer 5000 won çıkar. Ne bileyim simyalarımız kusursuz setle çıkarım. Ben bilmiyorum. Yani inşallah hayırlısı olur. Hani bir ay, yani bir ay bile sürmeden önce YouTube'a başlayıp da çok güzel içerikler üreten kanallar var. Ben imrendim açıkçası. Sırf o yüzden bile karakter açıp kasmayı düşündüm. O derece güzel içerikler üretti arkadaş. Onun içerikleri tabii izlenecek. Hani onun izlenmeyecek de benimki mi izlenecek? Hani ben ya pazar yapıyorum ya kattayım ya kuledeyim. Yani başka bir şey yapamıyordum. Ama arkadaşın içerikleri güzel. Ya haliyle de bir ayda 8-9 bin Aboneye ulaşmış. Hani ben 2,5 aydır falan daha 220'lerdeyim. Yani bu yüzden de artık sıkıldım mı diyeyim. Yani bir arpa boyu kadar yol alamadığım için yani YouTube'a video atmayı artık düşünmüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi birini kırdıysam, üzdüysem kusuruma bakmasın. Benden artık bu kadar YouTube'dan. Yani şimdilik diyeyim hatta. Belki birkaç gün sonra veya birkaç yıl sonra bir şey olur. Tekrar gelin. Belki beni o zaman hatırlamazsınız bile. Ama yine Anadolu'dayız. İstediğiniz zaman yine PM atabilirsiniz. Sohbet için, muhabbet için. Ben yine buralardayım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz umarım.